Müftü Turgut Açari geçen yıl yirmi üç bin kişinin müracaat ettiğini ve bin dört yüz kişinin hacca gittiğini, bu yılsa şu ana kadar yirmi bir bin altı yüz doksan üç kişinin kayıt yaptırdığını ifade ederek şunları söyledi.
Geçen yıla nazaran il genelinde iki bin artış oldu. E, Hac kayıtları dört Şubat'ta başladı, yirmi iki Şubat'ta son bulacak. Vatandaşımız erken hareket ederek büyük çoğunluğu e, kayıt yenilemesi gerekenler yenilediler. İlk defa müracaat edenler, bilgisayar ortamında e, müracaatını yapabilenler yaptılar. Ben bizzat gelerek büroda, dairede kaydolacağım diyenler geldi. Onların da kayıtlarını yaptık. iki bin on iki yılı itibarıyla yirmi üç bin kişiydi Balıkesir genelinde hacca gitmek istiyorum diyen sayısı. Bu sene bugün itibariyle yirmi beş bin üç yüz on üç rakamına ulaştık. yirmi ikisinde kayıtlar kapanınca Diyanet İşleri Başkanlığı bize bir tarih bildirecek. Bunu kamuoyuyla da paylaşacaklar. Bu ön kayıt yaptıranlar veya kayıt yenileyenlerin içinden bu sene hacca gitmeye hak kazanan yetmiş beş bin kişinin ismini belirleyecekler. Bilgisayar ortamında, noter huzurunda bir miktarda yedek tespit ediyorlar. Bu sene kayıtlar üç kategoride yapıldı. Normal tip, müstakil tip, otel tip şeklinde. üç bin Euro'dan başlıyor normal tiplerde. E, otelin yakınlığı, yapılacak hizmetler, ailece bir arada kalma, kalmama e, taleplerine bağlı olarak e, fiyatlar değişiyor. Yüksek paralar ödeyerek Kabe'ye çok yakın yerde kalma, otelin e, tüm hizmetlerinden yararlanmayı isteyen kardeşlerimiz için de e, on bin Euro'nun üzerinde meblağlara ulaşan e, otel tip e, hac organizasyonu da var. Hacı adaylarımızın bugünü saymazsak üç günleri kaldı. Bu yıl hacca gitmede hak sahibi olmak, kuraya katılmak isteyen kardeşlerimizin biraz acele etmeleri ve son güne bırakmadan kayıtlarını yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.